Merhabalar, bugün size Talebe adlı romanı tanıtmak istiyorum. Tara Westover'ın. Bu kitap 2018 yılının en iyi 10 kitabı arasına girmiş arkadaşlar. Bence öyle en iyi 10 kitap arasına girecek bir kitap kesinlikle değil ama güzel, akıcı bir dili var. Benim etrafımda ben buna başlamadan önce bir araştırmıştım. Arkadaşlarıma sordum, işte bir iki tanıdığıma sordum. Benden başka şöyle diyeyim, ben beğendim bu kitabı ama onlar beğenmemişlerdi. Hatta bitiremeyenler olmuş, sıkıcı bulmuşlar. Ben sıkılmadım. Açıkçası ben de bunu okumadan önce birkaç tane kitap yorumuna baktım. Kitap yorumlarında şöyle bahsediyor kitaptan. İşte bir aile çocuklarını evde eğitmiş, okula karşı bu aile ama ben educated, yani eğitim görmüş bir aile çocuklarını okula göndereceğini, bunun yerine evde çocuklarına adam akıllı eğitim vermiştir diye düşünerek, hayal ederek kitaba başladım. Çünkü benim dinlediğim eleştiriler sanki öyle bir imada bulunuyordu. Ama gördüm ki öyle değil. Cahil bir aile. Çünkü bunlar Mormon, yani inançları gereği okula çocuklarını göndermediklerini iddia ediyorlar ve çocuklar Mormon bir ailede ve o çevrede büyüyorlar. Evde de bir eğitim falan aldıkları yok. Gelişi güzel işte yemek yapmayı, temizlik yapmayı vesaire öyle şeyler öğreniyorlar. Anne biraz böyle bitkilerden falan tedaviler falan üretiyor. Yani alternatif tıp metotları geliştiren bir anne. Aynı zamanda ebe anne kitapta ve biraz daha tabii babaya göre daha eğitime açık diyeyim. En azından bitkilerle gerçekten faydalı bir şeyler yapabiliyor. Doktora gitmiyorlar, okula gitmiyorlar. Okul zaten baba okulun komünizm öğrettiğini düşünüyor Amerika'da. Okulların komünist eğitim <laughs> verdiklerini düşünüyor. Kesinlikle çocukları okula göndermeye karşı ama ailede okula gidenler oluyor liseden sonra. Denklik alıyorlar yani sonradan sınava giriyorlar ve o denkliği alıp gidenler var. Tara kız çocuklarından bir ailenin çok güzel anlatmış. Yani o Mormon çevresini, geçtiği aşamaları, abilerini, hatta babanın ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Zaten kitapta kendi de daha sonra kendi de büyüdükçe babasında bir takım Mormonluk harici başka şeyler olduğunu da düşünüyor Tara. Tavsiye ediyorum, okuyun. Eğer hiç bilmiyorsanız Mormonları çok hoşunuza gidecektir. Biraz biliyorsanız zaten tanıdık gelecektir. Ben açıkçası başka şeyler umarak okudum. Çünkü bana göre de okul güzel tabii, iyi, faydalı ama bence çok uzun sürüyor eğitim hayatı. Özellikle ilkokuldan sonra çok fazla bir şey öğrendiğimizi sanmıyorum. Hele ortaokul bence çok gereksiz. Yani ortaokuldan, yani ilkokuldan direkt High school eğitimine, yani lise eğitimine başlanabilir bana göre. Ve öğrendiğimiz birçok şeyi de kullanmıyoruz. Mesela ben trigonometriyi hiç kullanmadım. İntegrali hiç kullanmadım. Çünkü mühendis değilim ben. Yani benim için gereksizdi. Ha, ne oldu? İşte kafamı çalıştırdı. Öğrendim, ettim. Yani trigonometri beni çok zorlamıştı ama integral çok zevkli gelmişti. Çünkü trigonometride formülleri ezberlemek zorundasınız. Yani ben ilkokulda öğrendiklerim bana benim yani o ilkokulda öğrendiğim 4 işlem bana yetti. Bana yetti. Öyle diyeyim size. Zaten kendim kitap okumayı, araştırma yapmayı seven bir insanım. Ben öyle bir şey bekliyordum açıkçası kitapla ilgili. Bambaşka bir şey buldum. Ben beğendim, tavsiye ederim. Okuyun ve sürükleyici, yani kısa sürede bitirebileceğinizi düşündüğüm bir kitap. Görüşmek üzere, hoşça kalın.